Herkese selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bu şuradaki Mini Countryman E ile bir kaza yaptık. Yaptığımız kazanın fotoğraflarını vesaire koyacağım. Serviste tamir oldu. Bagaj kapağı değişir diye düşünüyordum ama servis değişmedi. Aslında değişmemesi de lazım normalde ama servis hep değişirler diyorlardı ya. Ayrıca özelle dışarıdan da fiyat aldım. Ee, servis deneyimini, dışarıdan aldığım fiyatı, değer kaybı konularını ve Borusan'ın bize verdiği servisin nasıl olduğunu, ne kadar sürede çözüldüğünü hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle kazadan bahsedelim. Kazanın fotoğraflarını zaten şimdi koyuyorum. Arkadan bir tane beyaz otomobil çarptı bize, Egea'ya. Ee, önümüze bir köpek çıkınca ani bir fren yapmak durumunda kaldık. Yaptığımız zaman ne oldu? Gelip burada bize şu arkadan, şu Countryman'in yazısının olduğu yerden, ayrıca tamponda da bakın şurada da e, delik oluşmuştu. Ama hani tamiratı da göstermiş olayım. Tamirat sanki değişmiş gibi ama gerçekten çok güzel. E, parçaları da değişti, bazı parçaları, ama bagaj kapağı değil yani. Değişen parça da şu. Şu Countryman yazıları değişti. Herhalde çizik vardı üzerlerinde. Set olarak galiba bunlar. Bu da değişti. Zaten maliyetini de size ekrana yansıtacağım şimdi ne kadar tuttuğunu. E, hatta onu da yansıtayım, görün. Hani parça olarak ne geldiğini vesaire. Ama tamir edildi. Yani bu bagaj kapağı komple boyandı. Arabanın rengiyle falan hiçbir ton farkı, hiçbir şey yok. Orijinal birebir boya, hiçbir şekilde fark edilmiyor. Gayet mükemmel bir şekilde boyanmış. Yani işçiliği gerçekten beğendim. Burada bildiğiniz delik vardı yani. Ben size şimdi fotoğraflarda e, şimdi tekrar koyuyorum hasar fotoğraflarını. Orada görebilirsiniz. Şimdi otomobili servise götürdüm. Dediler ki eksper gelip bakması gerekiyor. O süreçten bahsedeyim. Eksperin gelmesi, yoğunluk varmış serviste. Bir günle işte beş gün arasında sürüyor dediler. Dedim ya bana otomobil lazım ama normal şartlarda otomobili bırakmanızı istiyorlar ama birazcık da sorumluluğu alırsanız tamam diyor, alın otomobilinizi o zaman. Ben otomobilimi aldım. Daha sonra görüştük, servis danışmanı bana çok yardımcı oldu. Gerçekten böyle hani direkt WhatsApp'tan yazdığım her şeye cevap verdi falan. Çok teşekkür ediyorum kendisine. İsmini vermeyeyim şimdi, belki istemez. E, Borusan serviste çok iyi bir satış danışmanıydı. Daha sonra e, o beni yazdım ben ona ne zaman getireyim diye. Tabii yoğunlar. Ben soruyorum. O da bana dedi ki ya pazartesi günü getirirsen e, bir baktırayım, hemen ayarladım sırasını dedi. Tamam. Ben de arabayı vermek istemiyorum. Çünkü ne kadar araba bende kalsa kâr. Ben, ben kaza yaptığım için Borusan bana araba vermez. Vermiyor. Hiçbir zaman vermez. Hiç yani Tesla'da da kaza yapsanız Tesla'sı araba vermez. Kasko'nun vermesi gerekiyor. Ama arabada bir arıza olursa hemen verir zaten. Ama bu kaza. Öyle değerlendirin. Şimdi ben bu arabayı götürdüm. E, Borusan serviste e, pazar, tas, pazartesi günü götürdüm. Yani araba hep bendeydi. Hiç bırakmadım o bir hafta boyunca da. Üç gün sonra söyledi zaten getir diye. Orada ben beklerken çalışma ortamı zaten çok rahat bir ortam var. Borusan'ın ortamlarında hani çayınız, kahveniz, her şeyiniz, rahat oturma alanları, her şey var. Orada işte bir iki saat kadar bekledim. Otomobili eksper gelip incelemiş. Arabayı çok güzel bir şekilde yıkadılar. Getirdiler, bana tekrar verdiler. Dediler ki eksper raporunuz çıksın. Ne parça ihtiyacı var bakayım. Siz arabanızı alın gidin yine, hani almak istiyorsunuz madem. Çünkü arkadaki hasar küçük bir hasardı. Ben arabasız kalmak istemediğim için Otomobili tekrar aldım, gittim ve, e, yaklaşık bir buçuk hafta sonra bana dediler ki tamam, her şeyiniz hazır, arabayı getirebilirsiniz artık. E, arabanın parça dediğimiz şeyler işte şunlar filan değişmiş, onu zaten göstermiştim. Başka bir parça yok, geri kalanı tamirat yani. E, ondan sonra arabayı gittim bıraktım. Araba yaklaşık iki hafta kadar, bir buçuk, yani şöyle diyelim, yani arada bayram tatilleri vardı. yedi sekiz günde arabayı tamamen tamir ettiler. Ben de o sırada kaskodan ikame araç almıştım. E, onun da incelemesini kanala koydum zaten, Kia'ydı o. E, ondan sonra o otomobille de ben ne yaptım? E, aldım. Kia'ya kullandık bir süre. Sonra bir hafta sonra arabanız hazır dediler. Gittim otomobilime baktım, kontrol ettim, teslim aldım. Gayet orijinal gibi yapılmıştı. Ben kapağın değişmesi, ha bir de şuna gelelim. Hani hasar kaydını çok arttıracaktı ama ve yani zaten elektrikli araba kullanıyoruz, doğaya falan destek olsun, iyi böyle hani, e, daha güzel bir çevrede yaşayalım diye. E şimdi bunu siz her en ufak bir göçükte bagaj kapağını değiştirirseniz isyan, ziyan yani. Hani bu da hoş bir şey değil. Tamir edilebildiği kadar tamir edilmesi hoş. Hani onu herhalde galiba Borusan'a biraz da ekspertiz de baskı yapıyor bu konuda vesaire bir şeyler oluyor. Tamam, bunu tamir ettirdik şimdi. Ben dış, e, hasar kaydı ne çıktı zaten dosyada gördünüz. E, altmış beş bin artı K D V seksen bin liralara gelen bir hasar kaydı oldu bu tamiratın önünde. Şimdi kulağa çok geliyor ama ben dışarıdan hani B M W'den ayrılmış böyle bir, e, iyi bir ustadan, Maslak Sanayi'de bir ustadan fiyat teklifi aldım ben bunun için. O da bana dedi ki yetmiş binin altında olmaz bu. Biraz daha üstünde olabilir. Yani dışarıda yaptırdığınız zaman da, çünkü tampon söküldü, tamir edildi, boyandı, bagaj kapağı komple boyandı ve düzeltildi. Bunların hepsinin dışarıda yaptırmanız da şu anda yetmiş seksen bin liranın altında değil. Hani boyası biraz pahalı bir boya vesaire. Hani böyle bir şey yani. Hani bayağı da bu da boyandı bu arada. Yani tampon da boyandı, bu da boyandı, bu tamir edildi, bu tamir edildi, yazılar değişti filan. Böyle bir kalemi oldu bu işin. Böyle olduğu için de dışarıda da yaptırsam seksen bin lira gibi bir maliyet olacaktı. Bana çarpan yüzde yüz suçlu olduğu için değer kaybına da başvurdum ben. O süreçlerde işte evrakları ilettim. Büyük ihtimalle işte yüz bin lira, seksen yüz bin lira arasında da bir değer kaybı ödemesi geri alacağım gibi görünüyor. Ama bu değişir, net değil. Onu bilmiyorum şu anda. Yani süreç böyle işledi. Zaten hani, e, sizin arabanız kaza yaptığında kaskodan işlem başlattım ben. Yani dışarıda yaptırayım ben, hasar kaydı işlemesin, buraya bir göçüksüz düzeltiriz. Göçüksüz olabilirdi de boya gerekiyordu. Bayağı çizikti zaten burası. Şimdi fotoğraflarda çok belli olmuyor ama şöyle bir şey oldu. Şimdi buradan şurası göçtü ya. Burası göçünce burası bomba yaptı buraya kadar. O fotoğraflarda çok bayağı burası bir santimden başlayıp buraya kadar göçüktü yani. Ve şurada da böyle bir çizik vardı. Beyaz bir çizik, boya gözüküyordu. Buradan buraya kadar. Hani rötuşla falan yaparsan hoş durmayacak bir şeydi. Yani oranın bayağı boyanması gerekiyordu. Dolayısıyla hani o rötuş yapılsa da belli olurdu yani. Veya bu göçüksüz yapılsaydı belli olurdu. Dolayısıyla böyle bir yol tercih ettim ben. Zaten mesela ben ikinci el araba satın alırken bir arabada işte kapısında boya var bilmem ne de hasar kaydı yok. O araba benim için daha şüpheli. Yani servisinde yapılmış olsun, benim gösterdiğim gibi evrakları olsun. Ya bunun ne değer kaybı olacak bana? Bunun aynı araba, atıyorum bu arabanın piyasa değeri şu an iki milyon üç yüz bin lira. Ben iki milyon üç yüz bin liraya Ee, bu araba var. Biz aynı kilometrelerde filan. Bir tanesi de iki milyon iki yüz elliye satıyor filan. Ya niye buna elli bin lira fazla vereyim? Alırım bunu yani. Ne var ki burada? Hani ufak bir göçük var. Böyle bir imkan varsa. Hani benim için şey değil. Aynı paraya tabii ki almazsınız ama biraz daha ucuzuna bu tarz hasarlar hiçbir şey değil. Çünkü buradaki göçük burası boyanmış. Bu. Bu kadar. Yani fotoğrafı var, her şey var. Hani böyle değerlendiriyorum ben. Hasar kaydının da gözükmesini isterim. Ha, gözükmüyorsa almam bu arada. Bana dese ki bagaj kapağı boyalı, hasar kasa kaydı yok, almam. Boya, bagaj kapağı boyalı, Borusan serviste yapıldı. Bütün hasar dosyaları, evrakları burada. Buyurun, alırım. Yani benim gözümde öyle. Ben kendi bakış açım öyle olduğu için arabayı alacaksa da benim gibi biri alsın zaten. Ben de hani başka bir şeyim yok. Hedef kitlem yok yani. Dolayısıyla böyle bir süreç oldu. Ee, o size paylaşmak istedim. Yani genel anlamıyla Borusan'ın servisinden ben bayağı memnun kaldım. WhatsApp'tan takip ediyorlar, arıyorlar, soruyorlar, çağırıyorlar. Sen gidiyorsun. Arabayı gerçekten <laughs> hani yıkamalarını çok beğendim. Yani dışarıdaki yıkamalara benzemiyor. Araba sıfır gibi geliyor size. Nasıl yapıyorlarsa, nasıl bir prosedürleri varsa onu da gerçekten tebrik ediyorum. E, ustalıklarını çok beğendim. Ben burayı böylesine tamir edebildim. Değişti mi ya burası dedim. Gerçekten çok acayip geldi bana. Şu kadar delik vardı yani. Hani çünkü fotoğrafları gördünüz, Ege'ye vurduğu zaman biraz sert vurmuş. Yani e, arabanın tamponu bitmiş. Tampondan sonra arabanın kaputu da gelip şurayı göçertmiş yani. Yani onun kaputunun ucu da yamulmuş. Yani bu demek oluyor ki en azından böyle bir yirmi beş otuzla vurmuş. Sağlam vurmuş yani. Belki daha hızlı vurmuş olabilir. Hiç görmemiş çünkü. E, ama hanım diyor ki o bana vurdu ya diyor. Yani hanım kullanıyordu. Çok hafif sarsıldım diyor. Araba ağır olduğu için onun vurduğu büyük ihtimalle bu arabanın ağırlığı çok daha fazla olduğu için hissetmedi çok fazla. Köpeğe bir şey olmadı bu arada. Köpek de çıktı aradan. Ee, böyle sizlerle bu deneyimi de paylaşmak istedim. Teşekkür ederim. Bu arada elektrikli arabalarla ilgili volta a v g nokta com diye bir site var. Bu sitede istatistiklerinizi girerseniz anonim olarak bu elektrikli otomobillerin yakıt tüketimleri falan çok şey değil. Ee, böyle çok stabil değil yani. Ka-, kışın farklı yakıyor, yazın farklı yakıyor, basınca farklı yakıyor falan bir sürü şey var. Bir istatistik oluşturup orada insanlara katkı sağlamak maksat. Videoyu da beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.